Aşık Ummani Baba'nın mezarlıkta söylediği o sözler, hakikatin gönüle nakşedilmiş halidir. Erciş mezarlığında açılmış bir çukur, henüz sahibi gelmemiş. Öylece bekleyen bir kabir, göze dişsiz bir ağız gibi görünür, ürkütücüdür. İnsana kendi sonunu hatırlatır. Beni de bir gün buraya koyacaklar mı dedirtir. Ummani Baba ise tebessümle, zerre kadar korkum yok oğul demiştir. Çünkü onun nazarında kabir bir ayrılık değil, asıl vuslattır. Bana ömür boyu kerem eden Rabbim en muhtaç olduğum vakitte beni unutacak mı diye sorar. Cevabı da kendisi verir. Vefayı yaratan O'dur. Vefasızlık ona yakışır mı? İrfan ehli işte böyle görür. Bizim ürperdiğimiz kapıda onlar iştah duyar. Çünkü onlar orayı yokluk değil, ebedi hayatın başlangıcı bilir. Bize düşen korkmak, ürpermek, titremektir. Onlara düşen ise o kapıyı sevinçle karşılamaktır. Çünkü onlar kabri bizim gördüğümüz gibi görmez.